Görmüyordur abi. Niye orada full takılıyorsun kardeşim? Yes be! Kili bana yazmasa da siz kimi kimi kili kimin aldığını biliyorsunuz arkadaşlar. Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yeni yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dörtlü bir şekilde arkadaşlar. Herkes dört kişi abi, güzel. Bir kimseye haksızlık olmayacak. Ben şöyle baştan I got bed yazayım. Eğer kaplamazlarsa da kaplayacağım abi. Çünkü takım arkadaşlarıma bed kaplama konusunda güvenemiyorum biliyorsunuz. Hemen bekliyorum abi. Ya illa bir tane şey koydu. Ha, bizimki tahta almış bir tanesi. Tamam abi, o zaman bir şey almıyorum. Şöyle ben fireball'umu falan alayım bari. Şöyle kazmamı geliştireyim. Biraz daha blok alayım. Let's go. Tamam. Aferin lan bizimki. Tahtayla da olsa kapla. Şöyle yapayım, sana yardımcı olayım kardeşim. Ama biraz hızlı olursan sevinirim. Biraz yavaşsın gibi geldi bana. Oo, Red ortayı ele geçirmiş. Hop. Biz de Red'i bir öpletelim. Ah tamam abi, öplettik valla. Bizimki yürü biraz daha. Geldi Red'ler. Abi burada yapılacağın şey şu. Red biraz iyi gibi. Hemen yüksekliği ne kadar ele geçirsen o kadar iyidir. Ölmedik. Abi bizimkiler hemen yardım. Hah, vurdum bir tane, düş. Zaten bir canım kaldı. Ben intihar atlayışı yaptım. Düş hadi. Nope. Düşmedi abi. Çapraz da vurdum aslında ama. Oğlum e, bizimkiler. Bizimkiler. Takım. Takım. Lütfen takım. Bir kendine gel. Kırıldık. Bitti. Dört kişi base'deydik. Ne oldu size? <laughs> Abi çok garip ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi yapacak şöyle bir şey var. Abi şöyle yükselip fireball'la gideriz de. Buradan ortaya gidip ortayı toplayıp gelmek lazım. Diğer türlü bir kurtuluş yok. Hatta hiçbir türlü kurtuluş yok da bence şu an. Çünkü takımım bayağı kötü gibi arkadaşlar. Hemen yargısız infaz yapmak istemiyorum ama ilk saldırıdan base'de kimsenin olmamasından belliydi abi. Ortadayım. Red ortaya gelebiliyor bu arada. Yellow selam kardeşim. Hiç görme beni. Çünkü alamıyorum ortadan. Canım da az mı? Yok, canım az değil de ortayı topladı Yellow ya. Yellow kes. Oha, nasıl bir lagırsın biraderim sen. Herif dura dura. Duran ağabey gidiyor. Dura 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 Duran ağabey. Duran ağabey. Red'in orta yolu var mı? Var. Red base'ini boşalttı mı? Tam sayılmaz. Burada dur biraz bakayım. Bir kişi mi kaldı base'lerinde? Abi erketeye yatayım. Beni görmeden gitme şansını deneyeceğim.
Bak fark etmedi. Kaç. Kaç fark etmedi.
Allah! Ulan mükemmeldi ya.
Ne oluyor lan? He?
Hayır vurma. Mükemmelsin A D Ş sen. Sen mükemmel bir ayrıntısın. Sen mükemmel bir ayrıntısın A D Ş. Orada şu kırışa bak. <laughs> Abi.
Gerçekten erkete yattık. Herifleri neye uğradığını şaşırttık ve şu an full bana rush yapamazlar diye umuyorum. Buradan base'ime dönmeye çalışacağım. Yine tek başıma kalmışım arkadaşlar. A D Ş yine bir yerlerde tek başına, hadi görüşürüz. Bu hatam da beni bitirdi abi. Evet arkadaşlar, ikinci parta devam ediyoruz. Olur böyle şeyler kardeşim. Moral bozmaya gerek yok. Güzel gidiyorduk. Daha bugün ilk oyunum bir de biliyor musunuz? O yüzden yani taktik var da el ısınmadığı için uyum sağlayamadık. Ya bu sefer ben kendim kaplayacağım abi. Demin gördünüz arkadaşlar, leş gibi kapladığı için kırıldık aslında. Sadece bir baltayla kırabildi herif. O yüzden güvenmiyorum takım arkadaşlarıma salmayı. Üstüne bir tane yün bari koysak ben orada engellerdim arkadaşlar bu arada. Aha bak, bu da almış gelmiş ama yine sadece tahta alınıp gelinmiş arkadaşlar.
Tahta mı?
Bu yüzden güvenmemekte iyi yapıyoruz. Kardeşim bu seferki A F K kalacak da sen misin? Geçen de A F K yoktu ne güzel. Var mıydı lan? Hiç görmedim bile. Tamam, malzememi alacak kadar blok malzeme biriktirdim arkadaşlar. Şöyle biraz da blok alalım. Harbi bu seferki A F K'mız da buymuş kardeşim. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun, ben giderim. Abi şimdi elmaslara da yapmak lazımdı. Bizimkiler ortaya gitti diye ben de gaza gelip şu an ortaya gittim. Red toplu halde ortaya geliyor. Red baya baya herifi lagback mi yaptırdım yoksa kendi mi direkt lagback oldu onu çözemedim. Ben vurdum diye mi geri attı oyun onu? Orayı, orayı kaçırdık. Ee, burayı bekleyebiliriz. Ortayı biraz ele geçirebiliriz. Koçum sen orada ben burada. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Bırakmak yok ulan oyunu. Tamam, bir tane al bakayım. Hadi dönelim gel. O bir tanesi çünkü elli saniye diyor. elli saniye burada durmayalım. Elmasa falan da gitmemiz lazım. Trap geliştirmemiz lazım. Kılıç. Çarpımız her şey her şey abi. Bizim bed biraz garip duruyor. <laughs> Böyle yanlamasına doğru büyük bir kaplama olmamış ama adam yandan gelse kırar yani her türlü arkadaşlar. Abi güzel malzeme biriktirdik. Ben elmasa yolu yapıyorum.
Ha?
Gelen mi var bize? Gelen var. Hemen ink yazalım arkadaşlar. Tamam. Kestik. Ben şuraya yol yapıyorum ya. Bunu mecbur. Red geliyor. Red geliyor. Red geliyor. Herkes bize geliyor. Bizimkiler de hallediyor lan. Buldozer gibi lan takım. Dostum ben oraya yol yapacağım ya. Elmas getirmek lazım dostum. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Abi yine yol yaparken düştüm. Sabahın ısınmadan yol yaptığıma bağlıyorum. Çünkü lag yok. Zaten yolu yarılamıştım arkadaşlar. Hiç problem değil. Bizimkiler birini kırdı. Bizimkiler harbi birini kırdılar. Süper. Red'i kırdılar. İntikam. Süpersiniz. Bak bizim şu arkadaşla beraber base... Aa, kaçırmasam vurmuştum lan. Abi acele ediyorum. Acele etmesem fireball'larımı bilirsiniz.
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim?
Fireball'larım fena değildir kardeşim. Burayı topladılar yalnız ya. İnşallah biraz daha toplayamadan gitmişlerdir. Topladılarsa buradan Red'e doğru bir atak yapacağım arkadaşlar. Bitmiş Red. Aldınız mı lan elmasları? Bitirdemediniz mi lan?
Bitir demediniz mi lan?
Buradan da şu elmasa mı gitsek acaba? Ya da ben direkt ortaya gideyim buradan malzeme alıp. Aynen abi, buradan bir şeyler bir şeyler alayım. Fireball, fireball alayım, ortaya gideyim. Bu seferki takımım güzel gibi, iyi gibi. Bak seviyorum böyle oyunları arkadaşlar. Ben şuradaki elması yapacağım. Buradaki elmasa kimse gitmemiş. Biraz takımın gelişmesini düşüneceğim. Şu kill peşinde hiçbir zaman olmadım biliyorsunuz arkadaşlar ben. Her zaman kill liderliğini oynuyoruz ama bunu karşımıza çıkan rakipler hakkıyla yani hani sırf kill liderliğine olayım diye takımı düşünmemezlik hiçbir zaman yapmıyoruz. Sadece olursak da ne güzel diyoruz yani. Seviyoruz kill lideri olmayı ama olursak. sekiz bak mükemmel. Takımı düşündük. Şimdi gideceğim ben sharpness geliştireceğim arkadaşlar takımım için. O bir taneyi de keşke yolda atmasaydık. Ölürüm de rakibe gider diye attım. Trap falan geliştirdik. Bak bizim base'deki çocuk güzel defans yapıyor arkadaşlar. Lan disconnect oldu bizim biri ya. Şöyle bir sharpness geliştirelim. Takımımıza hemen faydamız olsun. Bir bomba daha. Biraz daha blok. Ben buradan bir ortaya yol alırım abi. Harbi diyorum. Hem ortayı toplayayım. Hem de ortadan bizim base'i defanslayayım. Kimseyi getirtmeyeyim. Yellow kardeş. Sana bir şey diyeceğim. Ölmedin mi lan? Abi fireball yedi. İki canı gitmiş sadece. Yellow'a bir şey söyleyeceğim. Yellow'un komşusu var. Daha demin bize niye rushladı bunlar? Yani biraz ayık olun. De bizimkinin disconnect olması moralim bozdu ya. İyi oynayan çocuklardan biri bir de. Bak şu çocuk ne yapıyorsun oğlum base'e? <laughs> Bizim çocuk base'e garip bir şeyler yapıyor. Yellow abi hedef. Yeşil çünkü base'inden çıkmıyor sanırım. Aslında çıkması ve yeşile saldırma şey maviye mavi diyorum ya, sarıya saldırması lazım. Abi ortaya alabiliyorum. Dur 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 dur. Şimdi saldıracaktım da gereksiz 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 gereksiz. Topla mükemmel. Evde de var bir tane. Abi lan düşerken vurma. Fireball'um var zannettim. Fireball jump yapacaktım. yedi tane birden nereden geldi elim onu da anlamadım. Yellow kırdık Allah'tan. Bizimkiler bitirmeniz lazım oğlum. Bitirmeniz lazım. Bizimki öldürdü bence onlardan birini. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Saçma bir hareketti ama herifi son anda gördüm. Fireball jump'ım var zannediyorum. yedi tane de geleceği aklıma gelmezdi. Bak dedim düşeyim dedim. Öyle düşeyim. Herif imkanı olmayan bir yerden de bana vurdu yine de aşağı düşerken. Tamam bizimki aldı ya ortayı. Ondan geri aldı. Aldı aldı. Ortadaydı bir tanesi, öldürmüş. Şimdi gidip hayırdır la demeye gidiyorum arkadaşlar. Ha biri daha düştü. Yellow'dan bir kişi kaldı. O da piyasada yok abi. Hemen kendimi affettirmek için yeşili kırmaya çalışacağım arkadaşlar sizlere. Ya en azından sharpness falan geliştirdik. Takımımız için bir şeyler yapmaya çalıştık iyi niyetle beraber. Kaçamazsın. Nereye kaçıyorsun lan? Niye kaçmaya çalışıyorum? Kapışsana ya. Allah Allah. Bir tane daha altın versen altı alacağım. Böylelikle yeşile deniyorum arkadaşlar. Dur lan, jump'ını burada kullanma. Yellow da bence yeşilin oraya doğru gittiğini düşünüyorum. Emin olmamakla beraber. Yellow çok sıkıntı arkadaşlar. Bak hep ben böylelerinden biraz çekiniyorum. Piyasada yok. Şu an bizden intikam almak isteyecek. İnşallah düşündüğüm olmaz. Oo, yeşil kulelerle mulelerle kaplamış abi base'ini. Arkadaşlar burada şöyle bir şey yapacağım.
Şimdi de oraya mı çıktın?
Şöyle şuraya geçeceğim. Bir dakika, bu kardeşi ben uğurlayabilirim ya. Niye zorluyorum ki? Şu an şey içtiğime bile pişman oldum, jump içtiğime erkenden. Ama kırk beş saniye derken yeşil kırdı. Bak. Bitirelim kafasıyla base'ini terk ettiler.
Nerede?
Hop. Jump'ım var Allah'tan. Tamam. Ortadan geliyor biri. Ben şuradan geri şu base'e doğru döneceğim arkadaşlar. Abi Allah'tan zamanında kırdık. Tamam, sakin. La tam zaman ben var ya ne zaman böyle rakip atak yapmaya çalışsam o ara kırılıyoruz. O çok sinirim bozuyor ya. Tam o ara yani. Hani öncesi kırılsa ataktan vazgeçip daha da gelişeceğim. Böyle daha da güçleneceğim belki. Tam böyle o an yani. İki kişiyiz, üç kişi. Sarı nerede abi sarı? Herifler, herif piyasadan kayboldu ya.
Buradayım buradayım.
Ha burada. Vallahi burada. Dur hemen şuraya gidip fireball alıp o gelmeden onu uçurmam lazım. O çünkü diğer tarafa gitmez. Buraya gelir direkt. Canın sağ olsun. Ha, fireball'um varmış zaten. Arkadaşlar R K T'ye yattık. Uzun bir fireball atışı gelecek birazdan, izleyin. Eğer ki beni görmüyorsa. Görmüyordur abi. Niye orada full takılıyorsun kardeşim? Yes be! Kili bana yazmasa da siz kimi, kimi, kili kimin aldığını biliyorsunuz arkadaşlar. Bana yazmamış olabilir. Siz gördünüz, siz biliyorsunuz kardeşim. Adamsınız. Kili kim aldı? Yazın yorumlara. Ya. ikiye iki kaldık. Oo. Bizimki yapma. Bizimki yapma. Tek başına daldı. Bir kişiyi bile alamadan öldü. Niye öyle bir şey yaptın oğlum? Elmas zırh olmuştu bir de yanlış görmediysem. Bebeğim niye öyle bir şey yaptın be? iki v bir ve şey böyle. Biraz dandirik daldı gibi geldi bana ya. Gel koçum gel. yedi tane emerald aldım arkadaşlar şu an. Oo bizimki bak bizim diğer çocuk base'i bayağı kaplamaya falan başlamış. yedi tane kaybetmiştik ya. yedi tane yeri topladık arkadaşlar, öyle düşünün. Ha, yolda güzel fullmüş. O yüzden bize kolay kolay atamazlar. Yalnız korumamız falan da yok abi. Ben bir tane koruma sekize mi geliştiriliyor? Dur beşeydi herhalde. beşe geliştirelim abi. Bu ne koruması falan olur mu öyle şey? Ben bir tane inci bir de invis jump alacağım arkadaşlar. Güzel bir sıralama yaptığımı düşünüyorum. Abi geçmemeleri lazım. Düştü la biri. Yo düşmemiş.
Şunu kır. Bunu keserim ben. Sakin ol. Aa! İnci nasıl oraya gitti la? Çok iyi inci attığımı düşünüyordum oysa ki. Abi herifler golem molem biriktirmişler ya. Arkadaşlar bugün anlaşıldı ki şanssız günümüzdeyiz. Oyun sonunda iki kere öldük. İkisini de kendi hatamızla. Birini hızlı yol yaparken düştüm. Birini inciyi yanlış attım. Ama inciyi yanlış atmadığımı düşünüyorum abi. Nasıl tam oraya uca çarptı onu da çözemedim. Zamanlama hatası yaptık sanırım. Ya bizimkiler de biraz ya şey oynadılar ya. ikiye bire daldı. Hiçbir şey yapamadı falan filan. Ardından koruma yok, bir şey yok. Hiç gelişmedik. Mağlubiyeti hak ettik aslında. Ama rakip de galibiyeti hak etmediğini düşünüyorum. Biz daha güzel şeyler başardığımızı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, olur böyle. Sıkıntı yok. Takımlarda galibiyet soloya göre çok daha zor oluyor gördüğünüz gibi ama yapacak bir şey yok. Bugün ben de biraz kötü oynayınca galibiyet alamadık. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bedwars'ların devamının gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.